Eylül ayının 3. haftasına da gelmiş bulunmaktayız. Eylül ayının 3. haftasında Kova burcu kadınına ve Kova burcu erkeğine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız ve dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz nasıl seyredecek hususunda kartlarıma Kova burcu kadını ve Kova burcu erkeği için sorular soracağım ve yanıtlarını alacağım. Sevgili Kova burcu kadınıyla başlayacağım ilk önce yorumlarıma. Daha sonra kartlarımı tekrar toparlayacağım, karıştıracağım ve Kova burcu erkeği için ayrı bir bakım gerçekleştireceğim. Bu hafta aşk hayatınız, kariyer yaşantınız ve arkadaşlarınız, akrabalarınızla olan diyaloğunuz nasıl geçecek hususunda. Şimdi ki zaman ve gelecek zaman, bilinmez zaman Eylül ayının 3. haftası için yorumlamamı yapacağım. Bakalım sevgili Kova burcu kadını ve Kova burcu erkeğini neler bekliyor bu hafta. Şimdiki zamandan bahsetmek üzere kartlarımı karıştırdım ve kesiyorum. Şu an yaşadığınız durumlar ve haftadan beklentileriniz ne olacak? Neler bekliyorsunuz? Onunla ilgili bir sorular soralım. Şu an aşk hayatı Kova burcu kadını, Kova burcu kadını, kariyer ve meslek yaşantısı, finansı ile ilgili yerler ve akraba ilişkileri. Peki bizi merak ettiren aslında Eylül ayının 3. haftasında, bilinmez zamanda sevgili Kova burcu kadını aşk hayatında neler yaşayacak? Kariyer ve meslek yaşantısı nasıl olacak? Akraba ilişkilerindeki durumlar neler olacak sevgili Kova burcu kadınları için? Sevgili Kova burcu kadını, hayatınızdaki hamileliklerden bahsetmek istiyorum. Doğumlardan, yeni projelerden, yeni oluşmuş bir enerjinin hanenizde bolluk ve bereketliliğinden bahsediliyor. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla ilgili yatırımlarınızdan ve bu yatırımlarla ilgili hoşnut duygular kazandığınız ve duygusal anlamda sizi sevindiren mutlu haberlerle karşılaştığınız bir zaman diliminden geçen Kova burcu kadını aynı zamanda da hamilelik haberi almış ve bu hamilelik haberinden dolayı da mutluluk yaşamış. İlişkisinde anne olmak ve bunun için tedavi gören bir Kova burcu kadınıysanız şu aralar verimli bir zamandaymışsınız sevgili Kova burcu kadını. İlişkinizde ana karakter, ana merkez, ana komuta ve aslında bütçenin hesaplanması ve alışveriş ticaretinizin masrafların karşılanması için bütçenin ayarlanması, tasarlanması, bütün her şey sizin kontrol merkezinizden geçtiği sürece, izin alındığı sürece alınıyor. Bunun haricinde ki harcamalarda gayet tutumlu ve gayet ne iş yaptığını, ne yapmak istediğini bilen bir Kova burcu kadını var. Eğer ki ilişkim yok, aşkım yok ama aşk olur mu diye merak ediyorum diyorsanız şu anki zamanda, şimdiki zamanda sevgili Kova burcu kadını hayatınızın çok verimli olduğu bir zaman diliminden geçtiğinizin haberini veriyor kartlar. Şöyle ki sizin arkadaş çevreniz, akraba çevreniz, evlenip İkizler Burcu şu an yayında. Cemile Hanım. İkizler Burcu Eylül ayının 3. haftası diye yayınımda şu an. Son Kova Burcu'ndayım şu an. Sizin hayatınızda o kadar renkli ve o kadar eğlenceli ortamlarınız var ki bu ortamlardan keyif alan bir Kova burcu kadınından bahsediliyor. İlişkinizde uzak mesafedeyseniz ve birbirinize karşı soğuk rüzgarların estiği bir dönemden geçiyor iseniz artık Eylül ayının 3. haftasında bunları rafa kaldırabilirsiniz. Duygularınız açık ve net. Partnerinizin, eşinizin, erkek arkadaşınızın da duyguları net bir şekilde Eylül ayının 3. haftasına giriş yapmışsınız. Meslek alanındaki başarıyı sağlamak için vermiş olduğunuz mücadelelerden dolayı ilişkinize ve yaşadığınız duygusal yoğunluklara çok fazla karşılık veremediyseniz bu hafta daha net duygularla partnerinize, eşinize ve hayatınızdaki bulunan adama daha duyarlı, daha ılımlı, daha anlaşılır bir şekilde kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Şöyle ki eğer ki Kova burcu kadınının hayatında bir aşk yoksa ve bu hafta aşk olacak mı, duygusal bağlantılarım olacak mı, hoşlandığım bir adam var bana gelecek mi diyorsanız ya da beni hissediyor mu, benim varlığımdan haberi var mı diyorsanız biraz daha beyefendinin hayatındaki sürecin ve sizin hayatınızdaki sürecin biraz daha ortalamalarda seyrettiği bir dönemdesiniz. Yani onun da hayatında daha aşka izin verilmeyen ya da sevgiye izin verilmeyen bir durum var. Ya da daha duygularından tam olarak net değil ama farkındalıkları var. Bu yüzden de biraz zamana bırakmış, biraz daha ilişkiyi ya da yaşanılacak o güzel duyguların biraz daha vaktinin olduğunu söylüyor kartlar. Yani bu hafta aşk hayatınızda durgun ve sezgisel, sezgiselden ziyade biraz daha zamanı bırakılmış beklentiler, biraz daha tekliflerin rafa kaldırılması, oluşan enerjiye adapte olmak, bu adaptasyon doğrultusunda fazla da çizginizden çıkmak istemeyen bir Kova burcu kadını var. Aynı şekilde partneriniz de bir sisteme oturmuş hayatı ve bu sistem haricinde eğer ki yorgun değilse ve vakti boş bir vakti var ise sizinle tabii ki zaman geçirecek, sizinle tabii ki ilgilenecek. Ama bunun haricinde eğer iş yoğunluğu ve hayatında oluşmuş aktif ve toplu bir yerde var olması gerekiyorsa size ayıracağı vakit çok da fazla olamaz. Meslek yaşantınız sevdiğiniz bir sektör, istediğiniz bir para. Aslında şöyle de denilebilir. Sizin mali kazançlarınız şu an hanenizde, cüzdanınızda, bankanızda, yatırımlarınızda ve gelir kaynaklarınızdaki para miktarı sizi çok memnun eden bir hal almış. Sizi memnun edecek hal de şöyle ki hiç kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarınız üzerinde durabilen ve hayatınızda istediklerinizi alma karakterine bürünmüş. Eğer ki bütçeniz müsaade edebiliyorsa, alabiliyorsanız bütçeniz tamamlandığı zaman yine onu aklınıza koyduğunuz neyse onu almak üzere para birikimleri yapıp yine onu memnun, sizi hayatınızda memnun edecek eşya ve materyalleri almak üzere mücadele ediyorsunuz. Sevgili Kova burcu kadını. Kova burcu kadını aynı zamanda bu zamanlarda, şimdiki zamanlarda kendi işinin patronu, kendi sorumluluğunun patronu ve yaptığı işten memnun, aklında soru işareti yok ve aklınızda soru işaretinin olmadığını, hatta yapmış olduğunuz işten memnuniyet ve başarı getirdiği için de hani sizin tarafınızdan bir problem olmadığı için gayet rahat bir yaşam standartı çiziyormuş sevgili Kova burcu kadını şimdiki zamanlarında. Ama gelin görün ki pazartesi günü Eylül ayının 3. haftasına girdiğimiz zaman sevgili Kova burcu kadını bazı yatırımlar yapmak, bazı düzensiz ortamların düzelmesi için görevlendirilmek üzere başa geliyorsunuz. Şöyle ki çalışma arkadaşlarınızın yapmış olduğu bir problem ya da soruna çözüm bulmak, bir ofisinizde ya da farklı bağlantıda olduğunuz müşteri potansiyelinizde dağınık olan, problemli olan, sorun çıkartan bir bölgenin onarımı için çağrılacak ve bu hususta çalışma hayatına başlayacaksınız. Sizin akraba genelinizde de olabilir, arkadaş çevrenizde de olabilir, tanıdığınız ahbaplarınızın bir işini düzeltmek hususunda harekete geçiyorsunuz. Burada size ihtiyaç duyulacak ve bunun haberleşmesi doğrultusunda yeniden bir toparlanma süreci, meslek yaşantısında bir toparlanma sürecinden bahsediliyor Kova burcu kadınlarında. Kova burcu kadını şimdiki zamana baktığım zaman şu aralarda yaşadığınız akraba ve aile ilişkilerindeki durumlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle ki Koç burcu şu an yayında. Sevgili Koç burcu kadını, anneniz, babanız ya da akrabalarınız sizi kandırdı düşünceleriniz var. Aldatıldınız, ihanete uğradınız, hatta ve hatta sizden bir parça çalındı. Hayatınızdan eşya, arsa, arazi, bilmediğiniz bir konudan zamanınızı çaldılar vesaire. Bununla ilgili bir kırgınlık, bir küskünlükten bahsediliyor Kova burcu kadınlarında ve Kova burcu kadını der ki akrabasına, annesine ve babasına, hayatımda düzensiz giden işlerimin belki de zamanımı çaldığınız için sizdiniz sorumlusu. Ama bunları affediyorum. Ve bunların affolması için bu hafta zamana bağlı isteklerimi bir kenara bırakarak sizin duygularınıza karşılık vereceğim. Sizinle vakit geçireceğim, size karşı daha duyarlı olacağım. Çünkü ben sizi seviyorum diyen bir Kova burcu kadını var. Akrabalarına ve ailesine karşı tutumunu gösteren. Çok derin vurdunuz şu an beni, biliyor musunuz? Size kim ne kötülük ederse etsin affedici yönünüz ve affetmekten ziyade de hadi ya toparlarız, bu işin üstesinden geliriz, salmayın kendinize, hadi bakalım herkes bir işin ucundan tutsun diyerek böyle etrafınızdaki o ümitsiz enerjiyi ümitliye çeviren çok yüksek bir potansiyele sahip olan Kova burcu kadını bu haftada hayat üzülmeye değmez, yemek içmek ve alışveriş yapmak kendimizi mutlu olmaktan geçer diyerek aile ve akraba içerisinde de o üzüntülü durumu toparlamak, hayatın akışında, enerjisinde tekrar yeniden hayat enerjisi sunmak üzere her şeyi affetmiş ve akrabalarıyla, ailesiyle, meslek yaşantısıyla, sevgilisiyle, herkesle bütün o güzel bir denge vardır ya, zaten denge kartı şu an sizin hanenizde çıktı. Onu kullanıyorsunuz siz bu hafta sevgili Kova burcu kadını ve hanenizdeki o dargınlıklar, küslükler, soğuk rüzgarlar var ise onları minimuma indirdiğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Meslek yaşantınızla ilgili olan, finansınızla ilgili olan kısımda da çalışma arkadaşlarınızı toparlamak, onlarla birlikte hadi bu işin üzerinden gelebiliriz, daha batmadık, daha muhakkak vardır bir çözümümüz ve bulacağımız bir Aydınlanma. Bu aydınlanma doğrultusunda biz performansımızı ve çalışmamızı gösterelim. Olursa olur, olmazsa olmaz ama biz yine de vazgeçmeyelim diyerek etrafınızdaki insanlara da aktif güzel enerjiler sunduğunuz bir zamandan bahsediliyor sevgili Kova burcu kadınları için. Koç burcu şu an yayında Sabriye Hanım, Balık burcu Ayşe Hanım, Koç burcu, Kova burcu bitsin. Balık burcu yarım saat sonra yayında olacak. Der kartlar sevgili Kova burcu kadını için çok güzel aslında. Hayat enerjisini sıkı sıkı tuttuğunuz şu zamanda etrafınızdaki insanların da ümitsizliğe kapılmaması için zamanınızı onların enerjisini toparlamak için geçirdiğiniz bir zaman diliminden bahsediliyor. Ne kadar etrafınızda üzgün enerji olur ise o kadar sizin hayatınıza da yansıdığını bildiğiniz için sevgili Kova burcu kadını biraz daha etrafındaki insanların da sorumluluk alması ve sorumluluk aldılarsa bu sorumluluğu da yerine getirilmesi için destek verdiğiniz bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar sevgili Kova burcu kadınları için. Terazi burcu kadını yayında. Terazi burcu erkeği de yayında. Yayında şu an hepsi yayında. Yeşil logolu. Ben İkizler Burcu'yum diyor Hanife Hanım. Hanife Hanım İkizler Burcu da yayında. Evet, yorumu ve sunumumu beğendiyseniz sevgili Kova Burcu kadını bir artı isterim. Hemen şurada beğeni butonu var. Beğenirseniz çok çok memnun olurum. Aslan Burcu yayında. Son iki burcum kaldı. Diğer bütün burçlar yayında. Umarım faydalı ve bilgili ve bilgiler veriyorumdur. Takibiniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hanife Hanım, Aslan Bey, Dilber Hanım, Döner sever misin? Teşekkür ederim takibiniz ve Mutfakçı sana da teşekkür ederim. Şimdi gelelim sevgili Kova burcu erkeklerine. Kova burcu erkekleri Eylül ayının 3. haftasında neler yaşayacaksınız? Kova burcu erkekleri için kartlarımı karıştırdım ve Kova burcu erkekleri Eylül ayının 3. haftası için kartlarımı kestim. Şimdi sevgili Kova burcu erkekleri için kart destemden 6 tane kart seçeceğim ve bu kartlar şimdiki zaman aşk hayatı, şimdiki zaman aile ve kariyer ve meslek çizgisi, akraba ilişkileri olmak üzere 3 kartımı seçtim. Peki bizi bilgilendirilmesi ve uyarı almamız gereken Kova burcu erkeği için Eylül ayının 3. haftasındaki aşk hayatı, kariyer yaşantısı ve akraba ilişkileri.
Teşekkür ederim Ayşe Hanım. Kova burcu dinliyorum. Wow, Kova burcu erkekleri. Şimdi şöyle bir şey var. Sizin hayatınızdaki kadın, sevdiğiniz ve tutkuyla bağlanmış olduğunuz hanımefendi inanılmaz derecede vazgeçilemez. Ondan başka bu dünyada hiçbir kimse olamaz. Bu kadını ben o kadar çok seviyorum ki dediğiniz ve ne olursa olsun, hayatımda ne kadar moral motivasyonum kötü olursa olsun ben yaşadığım ilişkinin arkasındayım. Ben bu kadını çok seviyorum, çok aşığım, onsuz da olamam diye direttiğiniz bir aşktan bahsediliyor. Onu tensel olarak da çok seviyorsunuz, görsel olarak da çok seviyorsunuz, düşüncesel olarak da çok seviyorsunuz, çok seviyorsunuz. Ve şöyle de bir durumunuz var. Sanki böyle bir ticaret anlaşması yapılmış, bir işe ortaklaşa girilmiş, hanımefendinin size vermiş olduğu bir takım meblağlarla, paralarla bir iş yapmış ve sizin de ortak olduğunuz bir işte kopamadığınız bir birliktelikten bahsediliyor. Yani bu çocuk da olabilir. Birlikte çocuk sahibisiniz. Çocuktan dolayı birbirinizden kopamadığınız bir tutumlu olduğunuz bir aşk yaşadığınızdan, şu anki zamanlardan bahsediliyor sevgili Kova burcu erkeğinde. Peki Kova burcu erkeği aşk hayatında Eylül ayının 3. haftasında ne olacak derseniz sevgili Kova burcu erkeği, hayatınızdaki düşüncelerinizi ve yaşadıklarınızı bir kenara bırakarak arkadaşlarınızla geçirdiğiniz zaman dilimlerini daha fazla yaşayacağınız bir zaman sizi bekliyormuş. Aşk hayatınız, hayatınızda yaşanan tutulmalar, sevgi yoğunluklarınız ve yaşadığınız ilişkinin arda kalan kısmında kadın arkadaşınıza ayıracağınız vakit daha çok arkadaş çevrenizle bağdaşlıymış. Bu arkadaşlarınızla iş yapmak ve onlarla ortaklaşa bir durumda var olduğunuz için hani böyle meslek yaşantısına duyulan aşk, para kazanılımına duyulan aşk, arkadaşlarınızın sohbetinden ayrı kalmamak üzere onlara daha yatkın olunan, bilgi sahibi olmak isteyen, sürekli işte ne işler dönüyorsa sizin de bilgi sahibi olmak istediğiniz bir zamandan bahsediliyor. Şöyle ki sizin hayatınızdaki hanım arkadaşınız, eşiniz aynı zamanda sizi meslek ve kariyer yaşantınızda da destekliyor, onaylıyor ve hanım arkadaşınızın, eşinizin yanınızda oluşu, sizinle birlikte bir iş yapması sizin hayatınızda büyük bir desteğe sebebiyet vermiş. Eşinizin akraba çevresi ya da sizin akraba çevrenizde bağımlı olduğunuz ve hiçbir zaman kopamayacağınız akraba çevrenizin meslek yaşantısına da büyük katkılarının olduğu bir dönemden geçmişsiniz ve bu dönem doğrultusunda mali kazançlarınızı arttırmak üzere gerek firmalarla, gerek müşterilerinizle, gerekse normal yaşadığınız ticaret hayatınızda başarıyı sağlamak üzere el birliği yaptığınız anlaşmalar, bireysel düşüncelerle işinizi yönetim değil, ortaklaşa iş hususunda kariyer yaşantınızı döndürdüğünüz bir zaman diliminden geçen sevgili Kova burcu erkeği, meslek yaşantınızda bir emeklilik ya da işten ayrılmak veya iş deneyimi, iş tecrübesinin biraz arasın vade koyulması, çalışmak istememek, daha çok arkadaşlarınızla vakit geçirmek, biraz daha dinlenmek, biraz daha zamanı olan bir işin vadesinin gelmesinin aralığını yaşayan sevgili Kova burcu erkeğinin mesleki anlamdaki durumu ne diye bakar isek, Kova burcu erkeği yatırım yapacağınız yer hususunda, alım satım yapacağınız yer ve ticaret anlamında ticaret yapacağınız yer, alacağınız yer hususunda biraz daha dikkatli olun der kartlar bu hafta sevgili Kova burcu erkekleri için. Çünkü Kova burcu erkeği hayatınızda bazı finansal zorluklarla karşılaşacakmışsınız ve bu finansal zorlukların size vermiş olduğu dikkatsizlikler aslında bu iş arkadaşlarınızın arasında bulunan hanım arkadaşlarınızın ruhuna dokunmak, hayatına dokunmak, belki yardım etmek istediniz, belki onlarla birlikte ihtiyaçlarına cevap vermek istediniz, onunla bekar bir Kova burcu erkeğiydiniz ve iş arkadaşınızla aynı zamanda flörtöz takılmak istediniz, evlenmek istediniz veya bilmiyorum. Bu hanımefendiyle ilgili olan kısımda biraz daha iş birlikteliği yapmak isteyen, yani bir abluka içerisine de alınmış olabilirsiniz. Kandırılmaya açık da bulunabilirsiniz. Ticari anlaşmalar yapmak, kazanım sağlamak üzere görüşmeler yapmak istemek ve bunun için harcama yapmak çok normal. Yani herkes bunu yapıyor. Fakat Kova burcu erkeği bu hafta biraz para harcamalarınıza dikkat edin der. Biraz etrafınızdaki insanları farklı bir gözle izlemleyin der kartlar. Kendinizi riske atmamanız gerekliymiş. Biraz daha bekleyin. Yani sonuçta bir paranız var, kariyer çizginiz var, mevkiniz ve makamınız var. Biraz daha araştırın diyor. Gireceğiniz işle ilgili, meslekle ilgili, ticaret anlamıyla ilgili biraz daha vakti varmış.
Aileler arasında, akraba genelinde anne ve baba olarak baktığımız zaman ilk önce onlar anne ve baba ve dede, amca, anneanne, babaanne, dayı, teyze gibi sorumluluğunuz üzere bakmakla sorumlu olduğunuz ya da onlarla vakit geçirmek üzere hastaneye götürmek istediğiniz, ilaç temini yaptığınız, bakımını sağladığınız herhangi bir yakın akrabanız var ise onlarla aranızdaki durumlar biraz daha rahatlamış. Şu aralar bir üzerinizdeki o sorumluluk gitmiş ve bu sorumluluğun gitmesinden dolayı bir rahatlama evresinden geçen sevgili Kova burcu erkekleri, onlarla geçirdiğiniz vakit doğrultusunda yapmadığınız, zamanınızın olmadığı ve keşke gitseydim, keşke uğraşsaydım dediğiniz o akrabalarla ve ailenizle ve işinizle ve sevgilinizle ve eşinizle geçirdiğiniz vakitlerin haricinde biraz önce de bahsettim ya, arkadaşlarınız, dostlarınızla daha çok vakit geçirmek eylemleri, etraftan haberler almak ve onların ne yaptığı hususunda gündeminizi almak isteyen, belki de bir maça gideceksiniz, spor faaliyetlerine katılacaksınız, bir lokal kurulacak ve bu lokalle ilgili önemli çalışmalar var. Bir partide üye olacaksınız ve bunlarla ilgili özel çalışmalarınız var. Bunlarla ilgili olan sirkülasyonlar Kova burcu erkeklerinde daha baskın. Ama diyor ki Kova burcu erkeğine biraz daha para harcamalarınıza dikkat edin. Lütfen bütün harcamaları siz yapmayın. Bütün her şeye işte beni ortama alsınlar ya da daha iyi gözükeyim, daha şöyle kendimi iyi hissedeyim der iken mali bir krize yol açmamak için para harcamalarınızı Eylül ayının 3. haftasında dikkatli harcamanız gerekliymiş sevgili Kova burcu erkekleri. Çünkü şeytan azapta gerek. Sizin bu haftaki sınavınız ya da şöyle söyleyeyim. Arkadaşlarınız içerisinde ne kadar sapıtıp ne kadar dağıttığınızla ilgili. İş arkadaşlarınızla, sosyal arkadaşlarınızla yemeğe çıktınız, konuştunuz, oturdunuz, yediniz, içtiniz. Hesap geldi. Hadi siz Alman hesabı, herkes üzerine düşen parayı verdi falan filan. Ondan sonra siz dediniz ki işte ben hiç eve gitmek istemiyorum, otelde kalmak istiyorum, istirahat etmek istiyorum. Hop oradan bir eksi bakiye yazıldı hanenize.
Diyorsunuz ki ya burada yetmedi eğlencemiz, hadi gidelim şurada da birazcık takılalım. Hop orada da bir eksi bakiye. Yani bu hafta arkadaşlarınız ve arkadaşlarınız arasında hayatı ne kadar vurdum duymazlığınızla ilgili bir durumunuz var. Bunun bir deneyimlenmesi, tecrübelenmesi, izlenmesi, yedi gök evrendeki enerjinin sizin takipte oluşu, altıncı hissinizin hadi hadi kalk kalk hadi gidelim şunu da yapalım bunu da yapalım diyerek size vesvese vermesi ve sizin de ona uyup uymamanızla ilgili önemli bir sınav sizi bekliyor bu hafta sevgili Kova burcu erkekleri, bilginiz olsun. Oğlak Burcu yayında şu an İlhan Bey. Ya Oğlak Burcu yalnız İlhan Veli Bey bu hafta biraz sıkıntılı gördüm. Yani baktığıma da pişman oldum Oğlak Burcu erkeğine. Çok da yorulmuştum. Keşke dedim bakmasaydım. Oğlak Burcu, evet Oğlak Burcu'na yorumunu yaptım ve keşke dedim hani yorumlamasaydım. Ama yorumlamış oldum. Bir daha da bir bakım burcu yaptığım zaman tekrar bu video olmadı bir daha kartları karıştırayım tekrar bakım yapayım demiyorum. Nasıl geldiyse kartlar, o an ne olaylar yaşandıysa hepsi canlı olarak sunumda oluyor. Bazen sürçülisan ediyorum, bazen aksilikler yaşıyorum. Bu yüzden çok özür dilerim. Kadın Kova şimdi yayınladım. Çok güzel çıktı Zeynep Hanım. Oğlak Burcu'nu yayında, şu an video yayında. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir beğeni isterim. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.